Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Lütfen videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videomuza başlayalım. Geçen bölümde gördüğünüz gibi arkadaşlar Fuat ve Asuman'ın arasının bozuk olduğunu öğrenen Halis Ağa artık harekete geçme zamanının geldiğini söylemişti ve Seyran'ı tekrardan yanına çağırarak arkadaşlar bu konu hakkında bilgi vermesini isteyecek ve artık arkadaşlar her şeyin de yoluna girmesi gerektiğini söyleyecek. Durumu öğrenen Ferit ise artık onlardan hızlı, yani arkadaşlar büyük bir planın peşinde olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunu öğrenen Ferit ise hemen kendi planlarını ortaya koyacak ve büyük ihtimalle de istediğini elde edeceğini söyleyebiliriz. Öte yandan Defne ise artık projeden çekilmesiyle ilgili Gülgen'le konuşmaya gelecek ve istediğini yapacak. Kazım ise arkadaşlar araziyle ilgili istediği projeleri elbette yine her zamanki gibi yürütmeye kararlı olduğunu gösterdi ve buna devam edeceğini de söylemişti arkadaşlar. Ferit'in planlarıyla birlikte bir araya gelen artık Fuat, Abidin ve diğerlerinin arkadaşlar kısa tatil döneminde Fuat hakkında önemli kararlar alacağını söyleyebiliriz. Ve bunun en büyük kararlarından birisi ise arkadaşlar Ferit'in yaptığı planlarla ilerlemeye başladığını da söyleyebiliriz. Ve Halis Ağa ise arkadaşlar Seyran'dan yardım istemesiyle her şeyin ortaya çıkacağını da söyleyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.